Ama sen ne yapacak bir bayana dolaşma otur.
Mahmut yapma.
Bir şey yapılmaz zaten.
Ben şeyleri, çarşafları falan topladım.
Nimet abla, bu çayı alabilir misin?
Efendim?
Mahmut. Mahmut kendine bir arkadaş buldu, oynuyor.
Kimle oynuyor?
Şeyle, minnoşla.
Kediye mi oynuyor?
Kuyruğunu tırmalıyor.
He?
Kuyruğunu tırmalıyor.
<laughs> Salağa bak.
Baksana yemek yiyor diye kıskandı galiba.
Burada bir çay mı aldın?
Çay mı var?
Onlar bardaklar buradaydı ama neyse. Diyor bir de Okan. Dedim babası bu. Ne bu mu babası diyor. <laughs>
Ha.
Okan babası dedi. O sen söyle de sen torunun işte geldi Cüneyt'ten falan
Hı.
Mahmut.
diye. Dedi babası dedi. Kim babası?
Aferin Mahmut. Ha böyle kardeş kardeş.
Oğlum o sıkı fıkı bluzu niye giydin burada sıcakta ya?
Eğlenin.
Buna niye giydirdin ona?
Babaanne görmüyor musun?
Mahmut yapma.
Kapağına kadar ilikledi bir de salak.
Evet ya.
Gördün mü Mahmut'u? Bak kuyruğuyla oyun oynuyor.
Yeter mi Doğukan?
Ne?
Ali.
Tamam anneciğim.
Ne için ki o?
Size yapacağım ben.
Ha.
Yeter mi abla
Kovuluyor.
Hmm.
Oyun oynuyordur, göstereyim.
Dur.
O çaylar daha mı önce oldu?
Evet daha önce biz onu beğenmedik. Tekrar vermedik.